Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda yazmış olduğumuz bir Python kütüphanesini nasıl PyPI sitesine yüklersiniz, bunu anlatacağım. Sitemiz bu. İlk başta bir klasör oluşturarak başlayalım. New folder diyorum buraya. Leo video deneme diyorum. Sağ tıklayıp Visual Studio Code ile aç diyorum. Ardından buraya e, kütüphanemin adını, hani kütüphane dosyamın adını yazıyorum. Ben buraya örnek bir kütüphane oluşturacağım şimdi ufak. Leo video deneme olsun mesela adı. Nokta P'sini unutmayalım tabi. Nokta P de diyelim şöyle. Ee, bu kısma geldikten sonra şöyle class Leo video deneme iki nokta üst üste diyelim. Bir tane class oluşturalım. Altına bir de def alt tire alt tire init ile böyle bir yapıcı class oluşturalım. Şu şekil. Şöyle yapalım. Daha sonra bir tane deneme fonksiyonu yazalım. Mesela merhaba diyelim. Şöyle yapalım hatta. Ad diyelim. Print f merhaba ad yazalım şöyle şu şekilde. Bunu yaptıktan sonra şuraya new file deyip bir deney, deneme yapalım. Mesela sağ nokta p diye bir dosya oluşturuyorum. From Leo video deneme import all diyorum. Ardından buraya direkt fonksiyonu çağıralım. Mesela Leo video deneme nokta merhaba mesela Leo for code diyelim şu şekilde. Ardından Python boşluk sağ nokta p diyerek kodumu başlatıyorum. Mesela merhaba Leo for code diyor. Kütüphanemiz bu şekilde çalışıyor. Şimdi şurayı silebiliriz. Bunları sildikten sonra arkadaşlar buraya ilk başta gelip new file deyip büyük harflerle readme nokta md adında bir dosya oluşturuyoruz. Buradaki md küçük olsun. Ee, örnek bir readme dosyam var benim burada. Bunu kopyalıyorum. Şöyle şuraya yapıştırıyorum. Bunu yaptıktan sonra buraya büyük harflerle license olarak yazılan bir lisans dosyamız var. Bunu yazıyoruz. Yine size örnek e, bir lisans kodu vereceğim arkadaşlar. Bunların hepsini açıklamada paylaşacağım. Bunu da kopyalıyorum.
Ardından bunu da kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Burada iki bin yirmi beş yazan kısım yine yıl olacak. Zaten muhtemelen iki bin yirmi beşte yazıyorsunuzdur bunu. Buraya da yapan kişinin adını yazacaksınız. Mesela ben buraya örnek olarak Leo for Code yazıyorum şu anlık. Bunu böyle yaptıktan sonra esas önemli kısım setup nokta py kısmına geliyoruz. setup nokta py adında bir dosya oluşturuyoruz. Ve buraya size vereceğim kodu yapıştıracaksınız arkadaşlar. Bu bizim tanımlayacağımız gibi bir şey. Kütüphanemizin özelliklerini buraya yazacağız. Eğer size Setup Tools yüklü değilse pip install setup tools yazarak bu kütüphanede kurabilirsiniz. Ee, ben şuradaki adı kopyalayıp şöyle buraya yapıştıracağım arkadaşlar. Bu bizim e, kütüphanemizin adı olacak. Mesela şu şekilde kendi bir kütüphanem var. Bakın, burada gözüken ad bizim buradaki adımız. Name olan kısmımız bu. Versiyon kısmında mesela ne yapalım? bir nokta altı yapalım. Leo deneme modülü olsun. Şöyle video deneme modülü yapalım. Buraya arkadaşlar readme dosyanızın konumu yazacaksınız. readme nokta md şuradakiyle aynı olmasını aynı olduğundan emin olun. Ve eğer readme içerisinde Türkçe karakter kullandıysanız, mesela küçük ç ya da ne bileyim küçük i, mesela bunları kullandıysanız eee, şu setup kısmındaki encoding kısmını U T F sekiz yapmanız lazım ki Türkçe karakteriniz düzgün bir şekilde ekranda gözükebilsin. Ee, buraya yapıcının adını yazıyorsunuz. Ben bunları Leo olarak bı- bırakıyorum. Yine işte buraya yapıcının mail adresi ve yaptığınız kodun U R L'sini paylaşabilirsiniz. Ya da buraya web sitenizi falan da koyabilirsiniz. Ee, burada arkadaşlar PyModule dediği kısmında bizim buradaki dosyamızın adı oluyor. Tek, bizim tek bir tane kütüphanemiz olduğu için direkt Leo video deneme adındaki e, bu kısmı bizim kütüphanemiz diye belirtiyoruz. Classifiers dediği kısım işte e, bu program Python üç ile yazıldı. E, M I T lisansına sahip ve bağımsız bir işletim sisteminde kullanılabilir. Yani hem Mac'te kullanılabilir hem e, Windows'ta kullanılabilir hem Linux'ta kullanılabilir gibi gibi. E, Python Requires dediği kısımda Python üç nokta altı ve üstüyle uyumlu olduğunu söylüyor. Install Requires dediği kısım, eğer siz kodunuzda mesela bu kısımda e, Python'ın kendi içinde gelen modüller haricinde bir modül kullandınız. Yani mesela random modülü. E, random modülünü gelip böyle buraya yazmanız lazım. Eğer başka bir modülle kullandıysanız, mesela atıyorum virgül koyup enkite D B. Mesela bu şekilde bunları yazmanız lazım arkadaşlar. E, keywords dediği kısımda da arkadaşlar buraya e, şurada gözüken anahtar kelimeler oluyor bakın. Etiketler kısmında gözüken. Buradaki şeylere gireceksin işte NoSQL, Enqueued falan filan. Bu şekilde mesela video deneme yazalım. Çok da önemli değil. Project U R Ls dediği kısma da eğer projeniz açık kaynaklıysa buraya projenizin kaynak kodunu yazabilirsiniz.
Buraya da bug tracker'ın linkini koyabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bunları yaptıktan sonra burayı alta alabiliriz. Şunları da şöyle alta alalım. Ee, kütüphane klasörüme geliyorum. Buraya C M D yazıyorum arkadaşlar. Şöyle seni de kapatabiliriz. Burada arkadaşlar ilk başta yapmamız gereken build dosyasını oluşturmamız için build modülünü kurmak olacak. Pip install tire tire upgrade diyorum. Boşluk build diyorum. Enter'lıyorum. Ben de zaten yüklü olduğu için hızlı bir indirme olacak. Hatta indirmeyecek bile. Sizde biraz uzun sürebilir. Ee, bu yaptığım birkaç işlem, merak etmeyin. Bundan sonra pip install tire tire upgrade twine T W I N E şeklinde yazılıyor arkadaşlar. Enter'lıyorum bunu da. Şimdi bir C L S çekip e, konsolumu temizliyorum. E, şimdi kısımda arkadaşlar build dosyamızı alacağız. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Python boşluk tire m boşluk build şeklinde oluyor. Bunu gönderiyorum. Benim için bir tane build dosyası oluşturacak şimdi arkadaşlar. Dist adında. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tar gz olarak build klasörüm oluşmuş durumda. Bakın şu dist içerisinde. Şimdi arkadaşlar videonun önemli kısmı e, biz bu kütüphaneyi paylaşmak için PyPI hesabı olmamız lazım. Eğer hesabınız yoksa register deyip kayıt olmalısınız. Buradaki bilgileri girerek. Ben video öncesi bir deneme hesabı oluşmuştum. Ondan dolayı hesapla giriş yapacağım. E, bu arada arkadaşlar hesabınıza iki aşamalı doğrulama eklemeniz lazım. E, çünkü onu ekleyemeden e, A P I dediğimiz kısma erişemiyorsunuz. Hemen şuradan iki aşamalı doğrulama kodumuzu girelim. Verify dedim. Ee, hemen tekrardan şuradan ayarlar kısmına geliyorum. Account Settings diyorum. Şurada bakın arkadaşlar e, iki F A olarak geçiyor. Siz de bunun kendiniz olarak ekleyin. İşte Authy'dir ya da ne bileyim Google Authenticator gibi modüller, e, uygulamaları kullanarak iki aşamalı doğrulama ekleyebilirsiniz. Bunu ekledikten sonra arkadaşlar şurada bakın A P I Tokens dediği bir kısım var. Ben buradan Add A P I Token diyorum. E, video deneme diyorum. Daha öncesinde yapmış olduğum birkaç tane burada projeler var. Ben buradan hepsine erişim ver diyorum. Create Token diyorum. Burada benim için bir tane token oluşturuyor. Biz bu tokeni e, kodumuzu, daha doğrusu kütüphanemizi PyPI sitesine yüklerken kullanacağız. Bu da nasıl yapacağız? Hemen Python boşluk tire m boşluk twine, az önce yüklediğimiz kütüphanenin adı, boşluk upload diyorum. Boşluk tire tire repository diyorum. Boşluk PyPI diyorum. Dist Slash yıldız diyorum. Burada doğru yazdığımıza emin olalım. Şu anlık doğru gibi duruyor. duruyor. Enter'lıyorum. Benden A P I tokenimi isteyecek şimdi. Burada kopyalamış olduğum A P I token'i buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Siz de hani ek burası güvenlik sebebiyle gözükmeyebilir. Siz ba- e, takmayın bunu, direkt enter'layın yapıştırdıktan sonra. Ee, bize bakın arkadaşlar, modülümüzü yüklediğini söylüyor. Şuradan tıklayıp bakalım modülümüz yüklenmiş mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, modülümüz burada hazır. Şu şekilde linkler de mevcut. Etiketlerimiz de mevcut. Ee, bunu da arkadaşlar şu şekilde yüklüyorsunuz. Bunu kopyalayabilirsiniz. Burada aynı bir C M D dosyası oluştur. E, C M D açıyorum. Buraya gelip pip install işte modülünüzün adı. Enter diyorum. Bakın, gördüğünüz gibi modülümüzü yüklemiş bulundu. Ee, video bu kadardı arkadaşlar. Umarım işinize yarar bir video olmuştur. Ee, aklınıza takılan herhangi bir sorun olursa yorumlardan belirtebilirsiniz. Ee, elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle.